Sağlıklı kalmak için evinizden çıkmayın. Evde kal, sağlıklı kal.
Virüs canavarını ben yenerim. Et, süt, yumurta, sebze ve meyvelerini yerim. Ellerimi sık sık yıkarım. Temizliğime dikkat ederim. Evde kalarak virüs yayılmasını engellerim.
Koronavirüsü hızla yayılıyor. Evde kal Türkiye.
Sağlığımız için lütfen evde kal.
Evde kalalım, sağlıklı olalım. Koronaya maruz kalmayalım. Evde kal Türkiye.
Kendin için, ailen için, Türkiye için evde kal. Hayatın içinde kal. Gezmeyi bırak, hayatı bırakma. Şunu bil, koronavirüsü senin alacağın tedbirlerden asla güçlü değildir.
Kimseyi riske atma, evde kal Türkiye.
Sağlığımız için evimizde kalalım, mutlu ve huzurlu olalım. Evde kal Türkiye. Seni seviyoruz Türkiye.
Kendin için, insanlar için lütfen evde kal.
Koronavirüsünden korumak için ellerimizi bol bol yıkamalıyız ve en önemlisi evden dışarı çıkmamalıyız. Sağlık çalışanları kutluyorum.
İçin bol bol ellerimizi yıkamalıyız. Bütün sorumluluklarımızı yerine getirmeliyiz. Evde kal Türkiye.
Biz çocuklar olarak bu durumu ciddiye alıyoruz. Lütfen siz de büyükler olarak bu durumu ciddiye alın ve evde kalın.
Ülkemiz için, Türkiye için, sağlığın için evde kal, hayatta kal.
Toplumsal duyarlılık insan hayatı için fedakarlıktır. Evinde kal Türkiye.
Hayatımızı yok etmeyelim. Evde kalalım. Evde hayat var Türkiye.
En güvenli sığınağımız evimiz. Evimizden çıkmayalım. Koronavirüsü yenelim.
Biz sizin için evdeyiz. Siz de bizim için evde kalın. Koronayı hep birlikte yenelim. Evde kal, güvende kal Türkiye.
Büyüklerimizin tecrübesine çok ihtiyacımız var. Dışarıya çıkma. Risk alma. Hayat eve sığar.
Korona öldürür, evde kalmak hayat kurtarır, evde kal Türkiye.
Ölümü göze alıp dışarı çıkmayalım. Sonumuz İtalya gibi olmasın.
Evde kalalım, sağlıklı kalalım. Tüm sağlık çalışanlara da teşekkür ederim.
Dünyamızın sağlığı için, sevdiklerin için evde kal.
Sevgili büyüklerim, sağlıkla kalın, bizimle kalın, evde kalın. Bu zor günleri beraber atlatalım.
Kendimiz hep ülkemiz için evde kal Türkiye.
Geleceğimizi kurtarmak için evinde kal. Sağlık hepimizin.
Sizin için buradayız.
Panik yapma, önlem al, evinde kal Türkiye.
Yeni tip koronavirüsünden, yani diğer adıyla bildiğimiz Covid-19'dan korunmak için evde kal Türkiye. Hiçbir virüs tedbirlerimizden güçlü değildir.